Taban Kerkük'ün hususiyatı herkese bellidir. Irak hükümeti ve merkezi hükümete bağlı olduğunu ve bütün kararat Kerkük'te mutlaka merkezi hükümetin doğrultusunda olması gerekmektedir. Fındık Reşit'te kurulan hükümetten e, dünkü e, yanlış kararlar çıktı ve çok siyasi hatar bir kararatı. O da devletin resmi e, komisyon çalışmalarına özellikle Kerkük Eğitim Müdürlüğü'nün e, muhazır sözleşmeli öğretmenler ve aynı zamanda arazi dağıtımın komisyonlarına İklim Kürdistan'a bağlı İttihad Mualliminlerinin müdahale etmeklerini, komisyonu koymakları bunu çok yanlış görmekteyiz. Kerkük'ün özel bir e, öğretmenler sendikası var. Irak devletine bağlı. Onlar bütün kavmiyatı e, temsil etmektedir. Bunun yanına herhangi bir partiye, bir siyasi oluşumuna bağlı bir öğretmenler birliğinin müdahale etmeyi bunu yanlış görmekteyiz. Kerkük Eğitim Müdürü'nden ve Eğitim Bakanlığı'ndan acilen bu konunun müdahale etmesi ve bunun tarafsızca bir komisyonun kurulmağını daha doğru görmekteyiz.